Herkese merhabalar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Egzersiz yaptınız, kaslarınızda, vücudunuzda bir ağrı var. Acaba çok çalıştım, gelişiyorum ağrısı mı, yoksa kendime zarar verdim ve durmam gerekiyor uyarısı mı gibi sorular kafanızda netleşmediyse, egzersiz yapmaktan sizi bu ağrılar alıkoyuyorsa gelin bu videoyla gerçeklerini öğrenelim. Doğru egzersiz ağrı yapar mı? Ya da ağrınız artıyorsa egzersizleri yanlış mı yapıyorsunuz gibi sorular kafanızda cevap buldukça hem egzersize motivasyonunuz artabilir hem de sakatlık riski taşıyan egzersizler yapıyorsanız en azından bir müddet ara verebilir ya da kendi kapasitenize göre egzersizleri düzenleyebilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin aklınızdaki ilk soruyu yanıtlayarak başlayalım. Egzersiz kas ağrısına neden olur mu? Cevabı aslında çok basit, evet. Özellikle egzersiz sırasında gecikmiş kas ağrısı dediğimiz, burada gösterdiğim sistemde olduğu gibi yirmi dört kırk sekiz saatte yavaş yavaş artan, ileriki yirmi dört kırk sekiz saatte de yavaş yavaş azalan bir kas ağrısı doğru egzersiz de yapsanız karşınıza çıkabilecek bir durum. Çünkü kas kendini büyütebilmek için aktivasyon sonrasında küçük küçük yırtıklar meydana geliyor ve bu yırtıklar aslında o bölgeye daha fazla dolaşım, daha fazla besin ve büyüme cevabıyla biz de kas büyümesi dediğimiz kas şekillenmesi sonucunu doğuruyor. Ama ne zaman ki bu ağrılarla ilgili şikayetleriniz özellikle sizi yataktan kaldırmayacak kadar şiddetli ya da kasın üzerinde değil de bütün vücudunuzda halsizlik, yorgunluk şikayeti oluşturacak kadar şiddetliyse o zaman farklı şeylerden de bahsetmemiz gerekiyor. Özellikle bizim istemediğimiz ya da yanlış olabileceğini düşündüğümüz ağrı çeşitlerinde sizin eklem üzerinde bir ağrınız var ve giderek artıyorsa, yirmi dört kırk sekiz saat geçti, ağrınız hiç azalmadıysa ya da aynı şekilde dokunduğunuzda çok ciddi hassasiyet var ve bu hassasiyete baktığınız küçük küçük morarmalar ya da küçük küçük o bölgede kırmızılıklar eşlik ediyorsa, böyle durumlarda eklem yüzünü fazla zorlamış ve aslında eklemde hasar oluşturmuş olabilirsiniz. Yine aynı şekilde gösterdiğim alan kas, biceps kasımızda olsun. Çok zorlamaya bağlı tutunduğu yerlerde, özellikle omuz bölgesinde tutunduğu tendonda şişlik, kızarıklık, hafif hafif kırmızı noktalar eşlik ediyor diyelim. Kas grubunda da aynı şekilde mikro yırtık dediğimiz, yani kontrollü küçük yırtıklardan ziyade daha büyük bir yırtık eşlik ediyorsa bu durumlarda ağrınız yirmi dört kırk sekiz saatte, yani bir iki günde azalmayacağı gibi giderek artabilir ve hareketlerinizde de sizi kısıtlayabilir.
Eğer böyle bir ağrı yaşıyorsanız ve kafanızda soru işaretleri de var, egzersize devam etmeli miyim yoksa ara mı vermeliyim diye düşünüyorsanız ağrınızın bir iki gün içerisinde yavaş yavaş azalıp azalmadığını mutlaka gözlemlemeniz lazım. Egzersiz sonrasında ağrınızın direkt eklemde mi yoksa genel kas grubunda mı olduğunu gözlemlemeniz lazım. Yine aynı şekilde kas ağrınıza eşlik eden herhangi bir şişlik, kızarıklık ya da kırmızı kırmızı mor noktalar var mı mutlaka gözlemlemeniz lazım. Zaten aklınızdan çıkarmamanız gereken en önemli bilgi de, yine söyleyeceğim, tekrar söyleyeceğim, bunu artık anlayalım ve mutlaka bilelim. Ağrınız bir iki gün içerisinde yavaşça artıp yavaşça azalmıyor, kalıcı bir şekilde günlerce sizinle birlikte ilerliyorsa yaptığınız egzersiz size fazla gelmiş ya da egzersiz formunuz yanlış olup eklem yüzlerine zarar vermiş olabilirsiniz. Bu konuda mutlaka bilinçli olmak gerekiyor ve son olarak bir soruyu daha yanıtlamak istiyorum. Özellikle hiç egzersiz yapmayan bireylerde egzersiz sonrası, ki bu toplumda şöyle de bilinir. Fizik tedaviye gittim, ilk birkaç gün ağrılarım arttı, acaba normal mi? Evet, eğer hiç egzersiz yapmıyorsanız bu yaşadığınız genel eklem hareketliliğine bağlı olarak vücudunuz bunu stres olarak algılayıp normalden fazla ağrı sinyali size gönderiyor olabilir. Çünkü normalin dışında bir hareket, normalin dışında bir cevap doğurmuş olabilir. Birkaç seans sonrasında ya da birkaç egzersiz seansı sonrasında vücudunuz bu egzersiz şiddetine ayak uydurabilir, bu fizik tedavi sistemine ayak uydurabilir ve artık yanıtlar, vücudunuz tarafından verilen yanıtlar çok daha olağan ve doğal sınırlarına geri çekilebilir. Dolayısıyla bunlar sizde korkutucu sonuçlar oluşturmasın. Eğer söylediğim gibi bir iki günde artıp azalan ağrılar yaşıyorsanız doğru yoldasınız. Hatta vücudunuzdaki kas gelişimini bu formda devam edebilirseniz de muhtemelen iki altı hafta arasında görmeye başlar. Kaslarınız geliştikçe, vücudunuz değiştikçe de biraz daha motivasyonunuz artar ve egzersize devam etme isteğiniz gelir diye düşünüyorum. Ama yine de bu konularla alakalı kafanızda herhangi bir soru işareti varsa mutlaka bana aşağıdan YouTube yorumlar kısmından ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.